Bugün Şanlıurfa Şeyh İmam'ı ziyarete geldik. Kendisi çok iyi bir insan, Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Ve Allah onu bu dünyada hiçbir şeye muhtaç etmesin inşallah. Maddi, manevi her şeye inşallah. Allah razı olsun ondan. Ve buraya gelen bazı hastalar gelip burada şifayı görerek evlerine gidiyorlar. Biz de onun için geldik. İnşallah şifayı da görürüz. Kendilerini de ziyarette bulunduk. Kendisine çok teşekkür ediyorum. İnşallah o da bize söz verdi. Bize ziyarete gelecek.
İnşallah.
Onu bekliyoruz artık.
Şimdi sultanım sen hoş gelmişsin.
Allah razı olsun.
Şeref verdin bizim fakirhanemize, dergahımıza, medresemize şeref verdin. Rabbim senden razı olsun inşallah. Bu dergah rahmetin kapısıdır. Allah'ın zikir Edildiği yerdir.
Allah razı olsun.
Burası Kürtçe tabiriyle diyor ki duvar-ı fakir fukarana. Yani fakir fukaraların duvarıdır.
Allah razı olsun.
Gelen boş dönmez. Biz de acizane dua ediyoruz. Biz de günahkarız. Ya Rabbim bizleri affedenlerden eyle.
Amin.
Bizleri mağfiret olanlardan eyle. Ocağımız Kosan Ocağı kadim bir ocaktır.
Allah yokluğunuzu aratmasın inşallah.
Allah senden razı olsun. Rabbim hepinizden razı, hepiniz de hoş gelmişsiniz bu arada. Evet.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Başım üstüne, başım üstüne.
Artık sizi Mardin'e bekliyoruz.
Allah'ın izniyle geleceğiz. İnşallah geleceğiz, geleceğiz.